Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Biliyorsunuz Lore'da <clears throat> e, Dağın Çağrısı adlı yeni genişleme paketi çıktı. Ve <clears throat> dolayısıyla burada yeni mekanikler vardı, hatırlıyorsunuz. İşte büyü kalkanı, efendim hiddet, e, yakarma, şafak, e, akşam gibi yeni mekanikler vardı. Dolayısıyla o yeni mekaniklerin her biriyle ilgili de yeni birer e, puzzle gelmiş. Bakalım o puzzle'ları bir beraber çözelim. Ben daha hiç oynamadım henüz. Yani e, Dağın Çağrısı çıktıktan sonra biraz oyun oynadım ama şey oynamadım. Yakaracağım şimdi. Yakar biliyorsunuz ee, Hearthstone'daki Discover'a benziyor. Evet. Tamam. Toplam yedi manam var. Bunların ikisini alacağız mı? O zaman bir iki var. Özel bir kart havuzu var bunun kendisine. Ha, rakip çeker var. Peki. Peki. yedi manam var. Gece bunu oynayamam. Bunu oynayabilirim ama bana manam yetmiyor. Mia.
Yıldızlar gökteki hikayelerdir.
Bu adamdan kart çıktı. Geçici. O zaman şöyle yapalım.
Gecenin karanlığında, kork yılanın ısırığında.
Bu geçici değil mi? Ben şimdi kazanmak zorundaysam biraz sıkıcı olacak benim için sonuç. Ha, bu da mı dayanıklı geçiciymiş? O zaman hiç saldırmasaymış daha iyiymiş. Ha, bu da geçiciymiş. Bir dakika. Yok, bitmedi. Peki. Ne garip. O da geçici. Yok, bir dakika. Geçici falan değil. Ölmedi la bunlar. Ha, elinden atlıyor. Masadan atlıyor ama peki. E, bu harika. Bu yanına bir de bir tane daha çıkartıyor.
Gün yıldızı göğe hükmedecek.
Aa. Bu korkunç. Bunu böyle öldürebiliyoruz.
Anlatıldığı gibi.
Bu dörde bir aban. Böyle yapayım.
Kutsallığa tanık ol.
Böyle bu bir puzzle değil. Böyle bir seferde bitirmek falan gerekiyor. Yenmemizi istiyor sadece. Ha? Onu yeneriz be herhalde.
Bir kere kandırırsın.
Evet. Ee, bu yakarmanın arkadaşlar yirmi üç kartlık özel bir havuzu var. Ee, Oradan seçiyorsunuz. Kartların hepsi biraz güçlü. Biraz güçlü. Ortalamanın biraz üzerindeler. İnanılmaz güçlü değil ama güçlüler. Okey, bir tane daha var. Evet. Oo. Evet. Şimdi burada bize şunu öğretecek arkadaşlar. Bakın bu kart diyor ki bir semavi kart tanıklık edersin. Tanıklık etmek demek ya masanızda ya da elinizde başka bir semavi kart olması lazım demek. Şu an yok ama işte bu yıldız yapan sayesinde olacağız. Şimdi görelim. Al. beş iyileştireyim. Ee, manamız çok fazla. Peki bunu alayım. Bilmiyorum. Okey, şimdi bunu atabileceğim artık. Ee, elimde bir tane semavi kart olduğu için adamın bütün sekiz atak ve altı, pardon üç atak ve altı yaratıklarını öldürüyorum direkt. Evet. Yıldızlar bu gece pırıl pırıl parlayacak. Peki bakalım. Bitti mi?
Bugün zafer, yarın özgürlük.
Bugün zafer. Semavi bütün kartlar arkadaşlar semavi olduğu yazıyor. Haberiniz olsun. Okey. Bu birinci şeyimizde. Alalım. Her biri için ayrı bir şey var. Şafak var. Şafak arkadaşlar Hearthstone'daki kombonun tam tersi. Her tur oynadığınız ilk kart ise bir kart Şafak özelliği çalışıyor. Hmm. Oyunu bu tur kazandı. Yani, okey. Evet, önce bunu oynuyoruz.
İnanç aydınlansın.
Artı bir artı bir alıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi Şafak olduğu için.
Kafirler yansın.
Sonra bunu oynuyoruz. Eğer sırasını ters yapsam kazanamayacaktık oyunu.
Sapkınlığın cezası.
Sapkının cezasını veriyoruz şu anda. Evet. Ee, akşam ise aynen Hearthstone'daki combo gibi. Daha önce bir kart oynadıysanız bir şey alıyor. Peki. Saldırıdan kurtulmak için şafak kartını kullan peki. Bu daha iyi tabii ki.
İlk ışık diyarı aydınlattı. Işığın parıltısını hisset.
Evet. Bir tane stunladık. Öbürünü de bloklayabiliyoruz. Dolayısıyla ölmeyeceğiz. Ve blok.
Seni koruyacağım.
Bu Leona bayağı güzel bir hero bu arada arkadaşlar. Şimdi bakın bunu oynamayacağım manam olduğu halde. Neden? Çünkü bunu gelecek tur oynayayım ki artı dört artı üç alsın, gelecek tur kazanabileyim. Çünkü bakın ne yapacağım arkadaşlar. Bu sekiz atak gelecek. Bu da üç atak üzerine aban vereceğim. Ee, altı atak olacağım. Adamı öldürebileceğim. Eğer şimdi bunu oynarsam kazanamam gelecek tur. Çünkü önümde sadece dört, yedi, on atak oluyor. Bir de bloklayabiliyor. dokuz vuruyorum. Sağ kalır. İnmemek lazım. Alalım turu.
Kutsal gelenekleri
Evet. Şimdi bunu bloklayınca buna da artı üç artı sıfır aban vereceğim ve öldüreceğiz.
Esas ver.
Fazla fazla. on üç mü vurduk? Deminki ilki bayağı değişikti.
Sonsuz gün ışığı.
İşte burada arkadaşlar her yeni mekanik geldiğinde bize mekaniği öğretiyor oyun. Hmm. Arkadaşlar bu kartın özelliği şu. beş mana beşe beş oynuyoruz. Elimize bir şafak kartı veriyor. Ve üzerine bütün kartlarınız, artık ilk karttan sonra normalde şafak çalışmıyor ya. E, bu kart varken bütün kartlarınız şafak özelliği de çalışıyor. Hemen inelim bunu.
Sonsuz gün ışığı.
Oh oh oh. Gördüğünüz gibi.
Aslında aynıyız kum çocuğu.
Yalanlarını yutmam Luna. İnanç aydınlansın, kafirler yansın.
Bu da level'da atlayacak galiba şimdi.
Silahınızı güneşe kaldırın.
Şimdi arkadaşlar dört kere şafak çalıştırdığımızda seviye atlıyor. Şimdi seviye atladı.
Onun gibi
Şimdi bunun özelliği şu artık. Şafak etkinleştiği zaman da e, şey yapıyor. E, sersemletiyor. Ve arkadaşlar bu kartta şey yapıyor. Her şey artı iki artı iki veriyor. Bir de şafak etkinleştirdiğimiz zaman diğer bütün şafakları etkiye sokuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunun şafağı çalışacak. Elimize başka bir şafak kartı verecek. Bunun şafağı, bunun şafağı, bunun şafağı çalışacak. Bunların hepsi artı bir alacak. Ve bu dördünün şafağı çalıştığı için bu da adamın dört tane yaratığını sersemletecek. Ve ayrıca üzerine kaç vuracağız? beş, sekiz, on bir, on dört, on sekiz, yirmi bir, otuz bir damage vuracağız.
yükseliyoruz.
Bütün herkes stunlayacak tabi. Blok bile yapamayacak yani. Okay. Gördüğünüz gibi otuz bir damage.
Kalk ve savaş.
Bu fena değil. Bu şafak desene giriyor. Güzel kart bu da. Bu arada şafak bayağı güçlü mekanik arkadaşlar. Ben biraz oynadım sonuçta yani. E, puzzle'ı ilk defa yapıyorum ama daha önce oynadım. Bakalım. Tamam. Diğer puzzle'a geçelim. Gece. Akşam biraz daha zayıf arkadaşlar. Akşam biraz agresif yapmışlar ama e, biraz zayıf geldi bana. Bir tane böyle şafaklı akşamlı bir kombinasyon var. O da fena değildi ama benim oynadıklarım arasında bana en güçlü gelen e, düz şafak olandı. Hmm, anladım. Oyunu bu tur kazanmadı da onu görmedim. Ha, sıyrılgan kazanacak, tamam. Ha, bu aşırı basit yapmış. Tamam. Önce bunu oynamış arkadaşlar. Şimdi combo çalıştı. Combo'da bu e, sıyrılgan kazanacak. Adım önünde sıyrılgan yaratık yok.
Cahillere güvenme.
Saldırıp öldüreceğiz. Akşamı çalıştı görüyorsunuz. Al.
Beni af.
İlk puzzle'dan sonra hep biraz daha zor bir şeyler bekliyorum. İlk puzzle'da bayağı ciddi oyun oynadık ya, onun için. Okey. Bu tur kazan. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar.
Sadece bir aptal savaşa hazırlıksız gelir.
Bu kart şöyle dandik bir şey yapıyor.
Ay ışığı kadar soğuk ve merhametsiz.
Okey. Okey.
Karanlıkta kendine ışık ol.
Bu da rakip çeker aldı.
Senin ışığında parlarım.
Dolayısıyla arkadaşlar sen gel bakayım karşıma dedik.
Sözümü dinleyecekler.
Altımızı vurduk.
Günahkarlar!
Söyleyeceklerimizi dinleyecekler.
Süreci gelip dinleyeceklermiş. Okey. İşte sana son akşam görevi. Diana ile saldırı yönünde hareket edip bu tur oyunu kazan. Hmm. Uh. Peki şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, altı, on bir mana tutuyor ama arkadaşlar bu elimizdeki bir kartı bir ucuzlattığı için ee, nasıl? Nasıl, ne oldu? Bir değişik bir şey oldu galiba, değil mi? Peki. Akşam etkinleşti. Akşam bir daha etkinleşti. Akşam bir daha etkinleşti. Okay, bir daha etkinleşince seviye atlayacak sanıyorum.
Görülmeden duyulmaz.
Atladı.
Ailemizi düşmanlardan sakla.
Okay. Ve son olarak bunu açalım arkadaşlar. Şunu kurban ederek. Ama bunu bloklayabiliyor. Ne işe yarayacak ki bu? Ha hayır, şimdi oldu. Anladım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu rakip çeker aldı ya. Bu bunu karşısına alacak. E bunların da hepsi şunlar korkunç. Bu da sırılgan lan, blok yapamıyor.
Bedenin
Yani burada şeyi de bilmek gerekiyor. Ee, masada altı yaratık varken yaratık oynamıyorsunuz. Biliyorsunuz o Hearthstone'a göre farklı. Hearthstone'da maksimum sayıda yaratığa ulaştığınız zaman oynayamazsınız. Bunda oynayabiliyorsunuz. İstediğiniz yaratığı oyundan attırtıyor size. Yalnız hatırlatayım, öldürtmüyor. Oyundan attırıyor. Yani mesela bir şekilde bir diriltme kartıyla diriltemezsiniz. Evet, gelelim. Ne kalmış? Hiddet gel- gelmiş. Hiddet de arkadaşlar e, üzerinde hiddet yazan yaratıklar Her yaratık öldürdüklerine artı bir artı bir olarak temelli olarak. Okey. Hı, anladım. Anladım, basitmiş. Şimdi saldıracağım. Mecbur bloklayacak. Al. Aslında burada yaratığı altı yapsalar daha e, şey adamın yaşamını altı yapsalar daha estetik olurmuş herhalde. Bakın gördünüz. Silahlandım. Tamam. altı yapsalar daha estetik olurmuş değil mi? Tekrar tak. Tekrar bloklayacak. altıya iki kalacağım. Değil mi? altı yapsalar daha hoş olurmuş. Akyalaz koruyucusu. Genel olarak ejderlere ait bir özellik galiba. Carlayan ejder. Hmm. Ha, anladım, böyle yapabiliriz. Şöyle yapacağız. Okey. Bu ölecek şimdi. beş oldu.
Sadece oynamak istemiştim.
Şimdi böyle yapacağız. altıya çıkacağız. Yani her türlü öldürme dahil arkadaşlar işleme. Okey. Şimdi avans takip. Okey. Ve son olarak büyük kalkanı kaldı herhalde. Büyük kalkan arkadaşlar rakibin sizin büyük kalkanlı yaratığınızı hedef alan ilk büyüden etkilenmez. Evet. Hmm. Ha. Anladım, çok basit, tamam. Ele vermeye çalışacağız. Olmayacak. Büyük kalkanı gidecek. Tamam. Aslında sırasının önemi bile yok arkadaşlar. Çünkü sonuçta elinde olsa da bir şey olmaz. Yo, elinde olsa sırası fark eder. Doğru. İnebiliyor çünkü tekrar. Değil mi? Önce dandik bir şeyle hedef almak daha iyi olur tabii arkadaşlar. Büyük kalkanlı şeyleri. İlla büyük kalkan.
Adam bir şey atacak. Tamam. Bir şey yapmaya gerek yok. Zaten büyük kalkanı var. Şimdi büyük ihtimalle bir daha bir şey yapacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kart yani büyük kalkanı A O E'den de koruyor. iki mana bir mi vuracağım? A O E'den de koruyor. Çok önemli. Yalnız A O E'nin hepsini komple iptal ediyorum. Ondan emin değilim. Evet. Okey. Ve son herhalde. Hı. E, tamam işte al. Bir an anlayamadım. Anladınız değil mi? Niye oldum? Daldım. Herhangi bir büyüden korumuyor. Adamın büyülerinden koruyor sadece. Onun için bizim Poro bizim Poro vefat etti. Okey. Bunlar arkadaşlar ee, neydi adı? Dağın çağrısının meydan okumaları bunlar. Burada işte dediğim gibi oyuna yeni eklenmiş olan beş mekaniğin temellerini öğreniyoruz. Ee, zaten çok zor değiller ama yine de ben bir çekeyim dedim. Ee, başka bir videoda görüşürüz.